Eğer ki mesaj gönderemiyorsanız, bu şekilde bir hata alıyorsanız sorunu şu şekilde çözebiliriz. Öncelikle mesaj ayarlarına giriyoruz. Mesaj ayarları gelişmiş. Telefon numarası kısmına başında 0 olacak şekilde kendi numaranızı giriyorsunuz vesaire. Numara yazdıktan sonra tamam diyorsunuz. Şimdi bu alttaki SMSC Turkcell için +9 0532 901 4 tane 0 şeklinde olmalı. Eğer ki böyle değilse mesaj gönderme hatası alırsınız. Bunu düzeltmek için telefon arama kısmına geliyoruz. Yıldız kare yıldız kare 46 36 kare yıldız kare yıldız kodunu giriyoruz. Sim kartınız hangi bölümdeyse telefon 1 ve 2 bunu seçiyoruz. İçine giriyoruz. En aşağıya geliyoruz. SMSC yazan kısma o söylediğimiz numarayı yazıyoruz. +90. Numara bu şekilde girdikten sonra sadece güncelle diyorsunuz. Eğer ki hata alırsanız ilk başta buradaki yenile düğmesine basın. Daha sonra numarayı girdikten sonra güncelle deyin ve artık mesaj gönderebilirsiniz. Vodafone ve Türk Telekom için mesaj merkezi numaraları.